Efendim herkese selamlar. Ben Poyraz Veysel Çadır, Avrupa Engelliler Derneği Genel Başkanıyım. Yönetim Kurulu Başkanımız Sayın Sadullah Kavak Bey'in talimatları üzerine bugün İngiltere'nin Brookwood kentinde bulunan 1942 hava şehitlerimizi, burada yatan şehit komutanlarımızı ziyarete geldim. Sayın Yönetim Kurulu Başkanımızın göndermiş olduğu çiçekleri de mezarlara bıraktım. Sadullah Başkanıma selamlar gönderiyorum. Şöyle de sizlere göstermek istiyorum. Efendim hayırlı günler olsun. Yönetim Kurulu Başkanımız Sadullah Bey'e teşekkür ediyoruz. Selam gönderiyoruz efendim Londra'dan.